Merhaba, Coin Melodi kanalı, ücretsiz para kazanma projeleri. Evet, ücretsiz olarak para kazanabilirsin. Nasıl mı? Reklam yaparsın, görev yaparsın, anket doldurursun, airdroplara katılırsın. Birçok proje kesinlikle zor değil, inanılmaz derecede çok yüksek paralarda kazanabilirsin. Bu tamamen sana bağlıdır. Bu projeleri görmek için kanalıma abone olmayı sakın unutma. Ücretsiz olarak para kazanabilirsin. Şimdi Webtrax kayıt oluyorsun. Sana ayda 10 dolar kazandırıyor. Ama biz buraya 100-200 referans bulursak günde 10 dolar da kazanabiliriz. Evet. Ve anında çekebiliriz bu parayı. Evet, anında çekebiliriz. Bu Webtrax çok ünlü, çok kişiye ödemesini yaptı. Sizlere de tavsiyem kesinlikle kayıt olun, referans bulun. Gerçekten çok güzel paralar kazanırsınız. Bunu özellikle söyleyeyim. Yapmamız gereken ne? Kullanıcı adı. Bir ad yazın. Ben Coin Melodi yazdım. Buraya telefon numaramızı yazıyoruz. Buradan doğrulama kodunu alıyoruz. Gelen kodu buraya yazıyoruz. Şifre, şifre. Davet kodu benim linkimden girince burada otomatik olarak yazıyor. Linki videonun altına koyuyorum arkadaşlar. Buraya kayıt ol diyorsun ve sonra giriş yap diyorsun. Hemen giriş yap diyoruz. Evet arkadaşlar, ben giriş yaptım. Giriş yaptım. Gördüğünüz gibi kullanıcı ismi Usta38. Yapmamız gereken burada bize bir robot veriyor. Bu ücretsiz robota tıklayıp robotumuzu alıyoruz ve aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim bir robotum var. Bu robot günlük bana gördüğünüz gibi geçerlilik süresi 30 gün, yani bana 10 dolar kazandırıyor.
10 dolar kazanılıyor. Şimdiye kadar bakayım, gördüğünüz gibi 4.26 USD toplam 58 TL'dir. 10 dolar olunca ben bunu çekeceğim. Ben buraya referans getirirsem 100, 200, 300 daha fazla referans getirirsem günlük 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar, 20 dolar kazanabilirim arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Bunun gibi birçok projeler var. Bu projeleri görmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Arkadaşlar, Telegram grubuma gelin. Abi ben referans yapmakta zorlanıyorum. Evet, bunu herkeste var. Bu yüzden sizlere yardımcı olurum. Referans yapma grupları var arkadaşlar. Telegram grubuma gelin. Sizlere birkaç tane referans kasma grupları var. Onları size vereyim arkadaşlar. Oradan bunu güzel bir tanıtım yaparak, mesaj atarak, insanların gelmesini sağlayarak 100-200 kişiye ulaşabilirsiniz. Yalnız bu projeleri ne kadar erken davranırsan o kadar çok kazanırsın. Evet arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde para kazanmak mümkündür. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize can gönülden.